Merhaba arkadaşlar. Ben Merviş.
Bu da Metiş.
Mete. Evet, şimdi sizlerle bir oyun oynayacağız. Mete anlatmak istiyormuş.
Evet.
Anlat bakayım anneciğim. Yüksek sesle konuşarak.
Oyunda hayvanların böyle seslerini göstermiyoruz ama renklerini, özelliklerini.
Seslerini söylemek yok. Evet, fiziksel özelliklerini anlatacağız.
Hı hı.
Evet.
Ondan sonra gözümüzü bağlayacağız.
Şimdi şöyle olacak. Sırayla önce ben gözümü bağlayacağım galiba, öyle mi?
Evet.
Önce ben gözümü bağlayacağım. Mete sırayla 5 tane hayvan seçecek ve bunun fiziksel özelliklerini bize söyleyecek.
Evet. Hı?
Ben de bu hayvanları bilmeye çalışacağım.
Hı?
3 tane hakkım olsun, tamam mı?
Hı hı.
Yani sen bir hayvanı sorarken 3 tane yanıtlama şeyim olsun. Yanlış bildim. Üçüncü yanlışımda o hayvandan eksi puan alayım.
Hı.
Anlatabildim değil mi? Şimdi o zaman oynarken anlarız zaten.
Hadi gözünü bağla.
Ben gözümü bağlıyorum. Hayvanı lütfen kameraya hayvanı göster, beni kandırma. Tamam mı?
Tamam.
Bir saniye bir bağlayayım.
<laughs>
Allah.
Hadi.
Bağlayamadım.
Bağladın mı?
Bir dakika.
Bakayım ben bağladım mı?
Tamam. Şu anda görmüyorum.
Hadi. Tamam. Hadi şimdi. Dur. Ben seçeyim. One,
Çok merak ediyorum. İstersen.
two,
He, hepsini seçip öyle mi soracaksın?
hı?
Tamam.
Three.
Ay, kesin ben kazanacağım. Çok iyiyim bu oyunda. <laughs>
Şimdi ne alsam?
Hı? Kaç tane? 3 tane mi seçtin?
Aa, alsam.
Ay, acaba bilemezsem en son elime alıp da tahmin etsem mi?
Evet.
Dur. Hadi bul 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 bul.
Sonra iki, iki, bir tane daha alırsam nasıl? O da.
Oldu mu?
Evet.
Tamam. Birincisinden başlar mısın? Bana özelliklerini söyle.
Tamam. Koşabiliyor. Siyah renginde ve yelesi var.
Siyah renkli. Hı hı. Bu çok kolay oldu. At.
Evet.
Değil mi? Buraya alayım bildiğimi.
Evet.
Tamam. Karatay diyordu Mete buna küçükken.
Evet.
O değil mi?
İki tane, bir de Karatal'ın annesi burada.
Tamam, onu sormayacağız ama.
Evet. O simsiyah. O da.
Tamam. Bunu saymıyoruz. Evet. İkinci hayvan.
Şimdi Turuncu renkte, sarı renginde bir de siyah çizgileri vardır. Kuyruğunda siyah kaparlıkları vardır.
Sarı renkte.
Turuncu renkte.
Ay, turuncu renkte.
Hı hı.
Oo, dur şimdi. Turuncu renkte
Bir de siyah çizgileri var.
siyah çizgileri var. Şey.
Hı hı. Ne?
Aslan değil ötekisi. Değil mi? Kaplan.
Evet.
Yes.
Alırım. Tamam. Alalım şimdi. Turuncu, siyah, beneklili, kafasının üzeri turuncu, burnu biraz turuncu, boynunun genel yerleri de turuncu, öbür tarafa sarı ve siyah benekleri var.
Evet. Biraz yüksek sesle konuşuyoruz. Şey.
Ne?
Aa, bu da çok kolay seçmişsin.
Bu da hızlı. Bu da hızlı ama.
O en hızlı hayvan.
Evet.
Çita.
Evet.
Alayım.
<laughs>
Evet. Üç taneyi bildim hem de çok basitti ya. Ama Mete çok güzel anlatıyor. Evet. Ben çok zor soracağım.
Uzun kuyruklu, kahverenginde bir de sarı renginde patili bir dinozor, hayvan.
Hı. Dinozor dedin.
Dinozor diyordum, hayvan da hayvan da.
Dinozor değil, değil mi?
Evet, hayvan.
Köpek mi?
Hayır.
Ne renkte?
Kahverengi ve açık.
Kahverengi ve açık renkli.
Evet.
Peki başka bunun yelesi var mı?
Gerisi yok.
Oba. Aslan mı bu?
Tamam. Evet ama gerçek aslan değil.
Nasıl yani? Şey, anne dişi aslan mı? Hmm. Başka özelliklerini söyler misin?
Bildim bile. Anne aslan diyorum.
Anne aslan mı? E oğlum, niye söylemiyorsun?
Hayır, başka aslan derken gerisi yok.
Tamam, iki, üç, dört tane mi oldu?
Hayır, şu anlık iki ama at orada işte o at.
Bunu saymıyoruz. Hayır, başka bir hayvan daha sor bana.
Evet.
Bu olmaz.
Tamam.
İki tane at. Bu ne? Bunlar ne?
Onlar anne aslan, sita.
Ha, bildiklerim bunlar.
Evet, onlar bildiklerini.
Tamam, bir tane daha istiyorum.
İki tane daha var.
Hayır, beş tane olacak. Altıncıyı kabul etmiyorum.
Tamam.
Sakın düşme.
Var. Tamam.
Seni soruyorum.
<laughs>
Bana kolay sorular sordun. Evet.
Siyah, beyaz, çizgili,
Siyah ve çizgili.
kosan, dört ayaklı bir şey.
Oba.
Beyaz ve siyah çizgili.
Tamam. Çizgiliyse o zaman yine at türünden zebra mı?
Yeah.
Yes. Tamam mı?
Yeah.
Doğru mu?
Yeah.
Yeah. Ya ama evet mi diyorsun, ne diyorsun?
Evet yani.
Ha oley.
Yeah.
5 tane oldu değil mi?
Evet.
Woohoo!
1, 2, 3, 4, 5.
O zaman gözümü açabilirim.
Yeah. <laughs>
Oh.
Hadi çıkalım.
Oo, bunlar harika. Bunlar benim bildiklerim o zaman.
Evet.
Oo, gözlerim çok fena oldu. Tamam, şöyle çekelim. Ben bağlayacağım, sana güvenemem. <laughs>
Orada ses verdi kutudan.
Aa, gözünü kapatınca çakala bak.
<laughs>
Seç diyor. Öne doğru getir kafanı. Bekle. <laughs> Nasıl, görüyor musun?
Görüyorum.
Bu kaç?
<laughs> O kadar.
Görüyor musun? Bu kaç?
2.
Ama görmüyorum. Tamam, elleme.
Evet.
Ellemek yok. Ellemek yok. Tamam mı? Ellemeyeceksin, açmayacaksın değil mi?
Evet.
Sana güvendim. Kutuyu ben aldım şimdi arkadaşlar. Acaba şimdi dur. <laughs> Acaba ne sorsak? Masayı ellemiyorsun, tamam? Ben çünkü masaya koyacağım seçtiğim hayvanları.
Ama bir tarafa bakmıyorum. Aa, gözümü açabiliyor mu?
Açma.
Hayır, açamıyorum. Sadece şuraya bak.
Ha, görmüyorsun değil mi? Tamam. Direkt önüne bak. Benim tarafıma bakmıyorsun.
Anne ama şuralarım gözüküyor.
Dur. Lütfen. Şu anda ben hayvan seçiyorum. Sana öyle bir hayvan seçeceğim ki. Woohoo, zor bulacaksın.
Allah bak görseymiş.
Hayır, açmıyorsun sakın.
Yeniden bağla.
Tamam, bir dakika. Sakın açma.
Ben gözümü kapıyorum. Ay, gözümü kapattım, tamam, bakmıyorum.
Allah'ım. Sakın. Bu bizi kandıracak. Ben size diyeyim. Sakın, sakın.
<laughs>
Şu anda kapalı değil mi?
Evet.
Görmüyorsun. Saçın acımasın.
<laughs>
Bana bak bakayım. Tamam, böyle duruyorsun. Evet. Saçlarım. 3-4 taneyi seçtim. Son bir tane seçiyorum. Tamam. Ben de seçtim. Şimdi ilk hayvandan başlıyorum.
Tamam.
Bu hayvanımız beyaz. Üzerinde siyah benekleri.
Onu görmüştüm ben. Çünkü gözüm açıkken bakabiliyordum.
Ya Metekan.
Ama çok fazla görmedim. Anne aslan mesela zebra gördüm o kadar. Başka bir şey görmedim.
Anne tamam tamam, sen söyle şimdi. Bu benim elimdeki hayvan.
Bu zebra.
Hayır. Birinci hatan. Zebra değil. Elleme gözlerini. Elleme.
Zebra olmalı ama.
Hayır, siyah benekleri var.
Ha,
Kuyruğu da siyah.
bu şey. Neydi o?
Bir tane çita.
Çita.
Hayır, son hakkım. Bak yanlış söylersen eksi olacak. Bir tane fiziksel özelliğinden ziyade yararlandığımız bir şeyini söyleyeceğim.
Tamam.
Sütünden yararlanıyoruz.
Eşek?
Eşeğin sütü. <laughs>
<laughs> Şey, inek mi?
Evet, inek.
Yeah!
Birincisini bildin. Şimdi ikinci hayvanımız. Tamam, bakmak yok. Gözünün ayarı bozuluyor.
<laughs>
Koy ineğini. Bu hayvanımız çok uzun boyunlu. Böyle beyaz üzerine turuncu
Bu zebra, bu zürafa.
zürafa. Evet, tamam, çok basit oldu, bildin.
Evet.
En zoru en sona saklayayım. Bu kahverengi.
Hı hı. Bu anası ya.
Yapma. Anne aslan değil bu. Bir sürü yelesi var kafasında.
At.
Hayır. Çok keskin sivri dişleri var.
Hı hı.
Üst tarafı koyu kahve, alt tarafında açık kahve.
Bu şey mi? Şey aslan mı?
Evet, aslan.
Gerçek aslan.
Gerçek aslan. Evet. Şimdi elimde pembe bir canlı var. 6 tane kolu var bunun. Normalde galiba 8 tane. Pörtlek pörtlek gözleri var. Yumuşak hayvanlarından öyle söyleyeyim. Suda yaşıyor.
Yengeç.
Hayır, bizim yengeçimiz yok ki.
Ama var.
Sert o, sert, yumuşak.
Ha.
Pembe renkli.
Hmm.
Bak 6 tane kolu var diyorum. Dokunaçları var.
Aa, ahtapot.
Ahtapot, evet. Son hayvanımıza geçtik. Bakalım bunu bilecek misin? Bunun şu anda özelliği ne biliyor musun anneciğim? Gri renkli.
Hı hı.
Şimdi hemen bileceksin galiba. Kafasının üstünde 2 tane boynuzu var. Biri büyük, biri küçük.
Bu şey mi zürafa? Yok, bu değil.
Daha çok burnunun üstünde böyle şey.
Gergedan mı?
Ne?
Gergedan.
Gergedan.
Evet, çünkü görüyorum biraz.
<laughs> Ya ama sen hile yaptın.
<laughs> Tamam, bu hile olabilir.
Tamam olsun, yine de ikimiz de bildik.
Olsun. Evet.
Ben daha güzel bildim çünkü sen ineği, şunu alır mısın?
<laughs>
İneği bilirken şey zannettin onu. Zebra zannettin.
Evet.
Yine de ne yaptı? İkimiz de kazanmış olduk. Evet, bunlar Mete'nin hayvanları. Bunlar da benim hayvanlarım.
Evet arkadaşlar.
Evet, bunlar bizim oyunumuzdu. Daha önce biz Mete ile bir iki kere oynadık ama gözlerimizi bağlamıyorduk. Elimizde saklayarak bir iki kere oynamıştık. Biz çok sevdik. Keyif aldık bu oyunu oynarken. İsterseniz siz de oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi?
Evet. Hadi bay bay. Dur ben kapıyı kapatayım.
Tamam, hadi o kapatıyor. Bay bay.